Merhaba kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube serisiyle karşınızdayız. Bu YouTube serimizde İslam düşünce tarihini Hazreti Peygamber devrinden sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından başlayarak Osmanlı Devleti'ne kadar hep birlikte mütalaa ederek getireceğiz inşallah. Bu devirleri üç ana başlık etrafında işleyeceğiz. Birinci ana başlığımız klasik dönem. yedinci yüzyıl ve on birinci yüzyıl arası. Ondan sonraki dönem yenilenme dönemi on ikinci yüzyıl ve on altıncı yüzyıl arası. Daha sonraki muhasebe dönemi olarak ifade ettiğimiz dönem ise on yedinci yüzyıl ile on sekizinci yüzyıl arası. Bu devirleri bu üç bölüme ayırarak inşallah detaylı bir şekilde işleme gayretinde bulunacağız. İslam düşüncesi dediğimiz zaman belki bazıları tarafından tenkit edilebilir, İslam düşüncesi olur mu olmaz mı, ama sonuç itibariyle bu İslam düşüncesi dediğimiz mesele namazla, oruçla, zekatla, Allah'a imanla veyahut meleklere, peygambere imanla veyahut peygamberin imanla alakalı bir durum değil. Çünkü daha sonraki ayrılan kelam ekollerinin birçoğu dahi yani İslam'ın ana konularında ittifak halinde bulunmuşlar. Ama ihtilaf ettikleri noktalardaki kendi düşünceleri, kendi reyleri, kendi tasavvurları olduğu için İslam düşüncesi olarak ifade etmekte bir sıkıntı olduğunu ben görmüyorum. Bu şekilde de ifade edilebilir. Şimdi İslam düşüncesi dediğimiz zaman bu ne zaman başladı, hangi tarihte başladı veyahut hangi olaylar sonucunda ortaya çıktı diye baktığımız zaman Hazreti Peygamber devrinde böyle bir şeyden söz etmemiz mümkün değil. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında sahabe bir konuda tartıştılar, ihtilaf ettiler. O konuyu gidip Hazreti Peygamber'e sorabiliyorlardı. Ama bugün bize baktığınız zaman böyle bir şansımız yok maalesef. Yani aramızda ihtilaf ettiğimiz zaman Habibi Kibriya aramızda yok. Yani ona böyle bir meseleyi soramıyoruz. Ondan dolayı garip kalmış bir ümmetiz. Mahzun bir durumdayız. Çünkü direkt soru sorup cevabı alıp kalbimizin mutmain olacağı bir merci yok. Hazreti Peygamber yok. Ondan dolayı ihtilaflar da bundan dolayı çıkıyor. Çünkü herkes kendi reyine göre, kendi görüşüne göre bir şey ortaya koyuyor ve bunun da bir taraftar buluyor ve bu taraftarlar da arkasından gidiyorlar ve tarihe de bu bir görüş olarak, bir ekol olarak geçiyor. Şimdi Hazreti Peygamber'in yaşamış olduğu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşamış olduğu dönem içerisinde bu tarz ihtilaflardan çok da fazla söz etmek mümkün değil. Tabii ki sahabe arasında çeşitli ihtilaflar olmuştur, farklı konularda ihtilaflar olmuştur ama böyle ekolleşmeye gidecek, ayrı uç noktalara gidecek ihtilaflar olmadı. Çünkü Hazreti Peygamber hayattaydı, ona vahiy geliyordu ve Hazreti Peygamber de Kur'an'ın ifade ettiği şekilde bir hüküm koyucu olduğu için, çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'de ya estağfirullah ya eyyühellezine amenu ve adiyullaha ve adiyur rasule ve ulul emri minkum ayetinde olduğu gibi Allah'a itaat edin ve peygambere itaat edin ve sizden olan ulul emre itaat edin buyuruyor. Burada peygambere itaatten kasıt nedir? Peygamberin ortaya koymuş olduğu hükümler. Aynı surenin devamında da peygamber size bir konu hakkında hüküm verdiği zaman kalbiniz mutmain olmuyorsa kamil iman sahibi olmamışsınız buyruluyor. Ondan dolayı peygamberin vermiş olduğu hükümlerden dolayı sahabe arasında çok fazla ihtilaf etmiyordu. Biz bu ihtilafların çıkış noktasına baktığımız zaman Peygamber Efendimizin vefat süreci ve vefatından sonra ortaya çıkan ihtilaflar olduğunu görüyoruz ki bu ihtilaflar da islam tarihi boyunca çokça tartışılmış meseleler. Yani şöyle düşünün, Osmanlı'nın son dönemine gelinmiş, yani Birinci Dünya Savaşı çıkmış, tartışılan mesele İngilizlerin ortaya soktuğu mesele şu: hilafet Kureyş'tendir. Osmanoğullarının hilafeti cari mi değil, değil midir? Yani Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından itibaren başlıyor bu imamet ve hilafet meselesi. Düşünün, Osmanlıların son noktasına kadar, Birinci Dünya Savaşı'na kadar gelen bir tartışmadan bahsediyoruz. Ondan dolayı bu olayların ortaya çıktığı o sosyal, o siyasi ve o tarihi altyapıyı bilmediğimiz zaman herhalde bir ışık sönüp yine gitti. Arada böyle ekipman zayiatından dolayı bu tarz şeyler olabiliyor maalesef, kusurumuza bakmayın. Hazreti Peygamber'in vefatından ortaya çıkan bu mesele ta Osmanlılara kadar geliyor gördüğünüz gibi. Ondan dolayı biz bu meseleleri hem siyasi manada hem sosyal manada hem de düşünce manasında bu üç noktadan da birlikte inceleyerek baktığımız zaman islam tarihini doğru okuyabiliriz. Şöyle düşünün, mesela bir Selçuklu tarihi okuyorsunuz. İşte Selçuklular Ani'yi fethetti, Vaspurakan'ı fethetti, Kafkasya seferi düzenledi, Gürcistan seferi düzenledi, Nizamiye medreseleri açtı, şöyle böyle bir sürü siyasi tarih okuyorsunuz. Ama bunu düşünce tarihinden kopuk olarak okuduğunuz zaman çok da fazla Selçukluları idrak edemezsiniz. Neden? Çünkü bir Şii Büveyhoğulları devleti var, bir Şii Fatımi devleti var. Mısır'da eserde kurulmuş bir medrese ve bu medresenin daileri var, bir Şii propagandası var ve kalem ve kılıçla, yani kılıçla savaşta ve kalemle de bunlarla mücadele eden bir Selçuklu var. Yani bu ikisini aynı anda götürmek mecburiyetindeyiz, yoksa çok da anlaşılabilir bir mesele ortaya çıkmaz. Bu İslam tarihinde de böyledir. Yani Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonraki süreci de hem düşünce tarihi anlamında hem siyasi tarih anlamında hem de o sosyal tarih anlamında birlikte okumazsak çok da fazla İslam tarihini anlayamayız, idrak edemeyiz. İdrak edemediğimiz zaman ne olur? Akif'in ifade ettiği cihette tarihten adam hisse çalarmış. Ne tuhaf şey. beş bin senelik tarih yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye ifade ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tarih tekerrür mü ederdi? Yani ibret alamayız tarihten. İbret almamız için bütün ana hatlarıyla tarihi o konjonktür çerçevesinde okuyup öğrenip anlamamız lazım. Aksi halde sadece kuru bir tarih bilgisinden öteye geçmez. Bugün güncel yaşadığımız sorunları, güncel tartışmaların kökenlerini bilemeyiz. Sanki yirminci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda bir anda ortaya çıkmış tartışmalar olarak görürüz. Hayır, tarihteki bütün olaylar bir zincirin halkası gibi birbirine bağlı olarak devam eder. İşte İslam tarihi dediğimiz ve İslam düşünce tarihi dediğimiz meseleler de Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra başlayan olay silsilesi islam tarihi boyunca uzun yıllar boyunca tartışılıyor. Örneğin halifeler tarihiyle alakalı kitaplara baktığınız zaman, mesela Suyuti'nin kitabına baktığınız zaman orada ilk kısımda bir halifelik tartışması görürsünüz. Kim halife olabilir? Halife Kureyş'ten midir? Vesaire tarzında tartışmaları görürsünüz. Neden? Çünkü bu İslam tarihinin genel bir sorunu. Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe arasında belirli ihtilaflar ortaya geldi. Bu ihtilaflardan bir tanesi kırtas Hadisesi denilen o kalem kağıt meselesi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatağında yatarken işte bir kağıt kalem istiyor bir şeyler yazmak için, işte Hazreti Ömer buna mani oluyor vesaire tarzında anlatıyı klasik siyer kitaplarında görebilirsiniz. Bu İslam tarihi boyunca tartışmalara mevzu olan konulardan bir tanesidir. Bir diğeri de Üsame bin Zeyd'in ordusunun sevk edilip edilmeme meselesi de uzun zaman tartışılmıştır o dönem içerisinde bakıldığı zaman. Ama bu noktada en önemli tartışmalardan bir tanesi hilafettir ama hilafetten önce şöyle bir tartışma da vücuda gelmiştir. Hazreti Peygamber'in ölüp ölmediği mevzusu. İşte Hazreti İsa Aleyhisselam gibi ref mi oldu? Yani Allah katına mı yükseldi yoksa gerçekten vefat mı etti konusu ortaya çıkmıştır ki bunu siyer kitaplarından baktığımız zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. İşte Hazreti Peygamber vefat etmiş. Sahabe arasında bir kargaşa var böyle, işte Pekin Peygamber öldü derse onun boynunu vururum diyen sahabeler var. Ve bu sırada ortaya çıkan Hazreti Ebubekir Efendimiz var. Gerçekten çok güzel bir şekilde Kur'an-ı Hakim'den Estaizu billah ve ma Muhammedun illa rasul. Muhammed ancak bir resuldür. Kad halet min kablihi rusul. Ondan önce de resuller gelip geçmiştir. Efe immâte ev gutilen galabtum ala aqabikum. O ölür veya öldürülürse gerisin geri mi döneceksiniz ifadesinde Hazreti Peygamber'in de bir ölümlü olduğunu ve o vefat ettikten sonra gerisin geri o cahiliye adetlerine dönülmemesi gerektiğini çok güzel bir şekilde vurgulayıp yeniden o ümmeti bir toparlama noktasında gerçekten güzel bir silkelemeyle yeniden o ruhu kazandırmıştır. Ama daha sonra ortaya çıkan en ciddi hadiselerden bir tanesi hilafet ve imamet meselesi olarak ifade ettiğimiz hadisedir. Hilafet ve imamet meselesi nedir diye baktığımız zaman şöyle bir şey karşımıza çıkar. Hazreti Peygamber vefat etmiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte Mekke devri ayrı, Medine devri ayrı. Medine devrine geldiğiniz zaman bakıyorsunuz bir peygamber karşınızda var. Aynı zamanda bir devlet başkanı, bir yönetici var. Şimdi bunun peygamberlik vizyonu Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra bitiyor. Geride kalan vizyon ne? Devlet yöneticiliği vizyonu ve peygamberden sonra devletin idaresini kim ele alacak? İşte bu mesele o dönemde de tartışma konusu olmuş. İşte Ensardan Sad bin Ubade, işte Beni Saide Sakifesi'nin orada toplanmışlar. Sad bin Ubade önderliğinde Ensar ve aralarında tartışıyorlar. Diyorlar ki işte halife Ensardan olmalı. Neden? Çünkü biz muhacirler buraya geldikleri zaman onlara kucak açtık. Onlara ev sahipliği yaptık. İşte lokmamızı onlarla paylaştık. Paramızı onlarla paylaştık. Evlerimizi onlarla paylaştık. Ondan dolayı hilafet bizim hakkımızdır diyorlar ve halife olmak noktasında bir ön plana çıkıyorlar. İşte bunu duyan Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir hızlı bir şekilde Beni Saide Sakifesi'ne gidiyorlar ve orada bu tartışmaya onlar da katılıyor. Ve burada Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilmesi meselesi var. İşte Hazreti Ebu Bekir diyor ki Ömer'e sen halife ol. İşte orada arada tartışmalar geçiyor ve Hazreti Ömer'in hızlı bir şekilde Hazreti Ebu Bekir'e biat etmesiyle birlikte Hazreti Ebu Bekir halife olarak İslam tarihinin ilk halifesi ve Hulefai Raşidin devri dediğimiz Raşid halifelerin ilk halifesi olarak Hazreti Peygamber'den vefatından dolayı boşalan devlet başkanlığı makamına oturuyor. Cülus ediyor tabiri caizse. Ve baktığımız zaman Hazreti Ebu Bekir devrinde belirli karışıklıklar var. İşte zekat ödemeyenler, namazı terk edenler, ridde Olayları, sahte peygamberler, yalancı peygamberler olarak ifade ettiğimiz çeşitli olaylar oluyor. Ama ümmet içerisinde, İslam toplumu içerisinde bir ihtilaftan söz etmemiz çok da fazla mümkün değil. O dönemde baktığınız zaman sahabe asrında ümmet coğrafyası bir. Yani görüşleri, itikadi görüşleri, o kelami görüşler olarak da ifade edebileceğimiz görüşlerinin biz bir olduğunu görüyoruz. Bu Hazreti Ömer devrinde de aynı şekilde teşekkül ediyor ve Hazreti Ömer devrinde daha farklı hadiseler vücuda geliyor. Nasıl daha farklı hadiseler vücuda geliyor? Hazreti Ebubekir devrine baktığınız zaman İslam coğrafyası belirli bir bölgede, yani tabiri caizse Arap Yarımadası'nın içerisinde sadece. Ama Hazreti Ömer devrine geldiğiniz zaman hem İran coğrafyası hem Mısır coğrafyası İslam topraklarına katılıyor ve İslam dünyası diğer farklı kültürlerle bir etkileşim haline geliyor. İşte İran coğrafyasının katılmasıyla o asırlık Sasani, İran geleneği, Pers geleneği İslam toplumuyla bütünleşiyor ve buradan da İslam dünyasına gelen çeşitli düşünce akımlarının olduğunu görüyoruz. Ama Hazreti Ömer devrine baktığınız zaman siyasi anlamda bir ihtilafın olup olmadığını, o dönemde de çok fazla bir siyasi ihtilafın olduğunu görmüyoruz. Daha sonra Hazreti Ömer'in bir İranlı tarafından şehit edilmesinden sonra Hazreti Osman'ın halife olması, yani Hazreti Ömer'in belirli sahabeleri bir yere toplaması ve aranızdan birini halife seçin demesi sonrasında Hazreti Osman'ın hilafet makamına gelmesi. Baktığınız zaman Hazreti Osman halife olduktan sonra ilk altı yıl içerisinde aynen Hazreti Ömer döneminde olduğu gibi devlet hiçbir sıkıntı çekmeden tabiri caizse düzenini koruyarak devam ediyor. Ama Hazreti Osman devrinin ikinci altı yılına geldiğimiz süreç içerisinde baktığınız zaman işte karışıklıkların ortaya çıkmış olduğunu görüyorsunuz. İşte Mısır'da, çeşitli İslam topraklarında Hazreti Osman'ın atamış olduğu valilerle alakalı olarak çeşitli sıkıntılar çıkmaya başlıyor. Ve İslam tarihçileri bu devri anlatırken fitne dönemi olarak ifade ettikleri bir dönem olarak bu dönem karşımıza çıkıyor. Yani Hazreti Osman'ın hilafetinin ikinci yarı yılından başlayarak Hazreti Osman'ın şehit edilmesi, akabinde Hazreti Osman'ı şehit edenler tarafından o Medine'deki karışıklık içerisinde Hazreti Ali'nin halife seçilmesi ve daha sonra Hazreti Ali devrinde yaşanan İslam tarihinin en önemli hadiselerinden bir tanesi Cemel Savaşı, bir diğeri de Siffin Savaşı, İslam tarihinin tabiri caizse dönüm noktası olma noktasına geliyor. Neden? Çünkü baktığınız zaman bu siyasi oluşumlardan sonraki ortaya çıkan düşünce akımlarının hepsi haricilik, Şiilik, Mürciye gibi düşünce akımlarının hepsi sahabenin arasında yaşamış olduğu bu olaylardan ortaya çıkıyor. Cemel Savaşı'na bakıyorsunuz. Bir tarafta Hazreti Ali hilafet ordusu, diğer tarafta Hazreti Ayşe'nin önderliğinde Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam gibi Aşere-i Mübeşşere'den olan Hazreti Peygamber devrinin öncü sahabilerinden bir grubunda karşı tarafta olduğunu ve Hazreti Osman'ı katledenlerden intikamın alınmasını savunan bir grubun karşıda olduğunu ve Hazreti Ali ile bir mücadele içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Yani şöyle düşünün, bir tarafta Hazreti Peygamber'in damadı, diğer tarafta Hazreti Peygamber'in eşi ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzide sahabeleri de karşı tarafta, diğer güzide sahabeleri de bu tarafta.
Ya baktığınız zaman İslam toplumu kendi içerisinde bir karışıklık içerisine giriyor. Yani biz bunu fitne dönemi olarak adlandırıyoruz. Yani mesela Osmanlı tarihinde veyahut Türk tarihinde baktığınız zaman işte Osmanlı tarihinde Yıldırım Beyazıt'ın Timur'a esir düşmesi sonrasında kardeşler arası bir mücadele oluyor ya taht için, iktidar için. Aynen bu dönemde de bir mücadele var. Yani kim arasında bir mücadele var? Sahabe arasında bir mücadele var. Mücadelenin maksadı ne? İşte Hazreti Osman'ın kanının alınması. Çünkü Hazreti Osman mazlumen, mağduren şehit edilerek hilafet makamından düşürülmüş bir halife ve bunun intikamının alınması noktasında bir gayret var. Tabi bu savaş sonrasında baktığınız zaman Hazreti Ayşe ve taraftarları yeniliyor. Hazreti Ayşe gönderiliyor güzel bir şekilde. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Akabinde ortaya çıkacak işte ciddi büyük sıkıntılardan bir tanesi Şam valisi Hazreti Muaviye'nin Hazreti Ali ile yapmış olduğu savaş. Şimdi burada belki videonun altında şöyle bir tenkit gelebilir. İşte niye Hazreti Muaviye? Neden Muaviye değil de Hazreti Muaviye? Neden Hazreti Muaviye? Şu açıdan Hazreti Muaviye. Çünkü Hazreti Muaviye Ebu Süfyan'ın oğlu. Hazreti Ebu Süfyan'ın oğlu. Neden? Ebu Süfyan da Mekke'nin fethi sırasında İslamiyet'i kabul ediyor. Muaviye de İslamiyet'i kabul ediyor Hazreti Muaviye. Peygamber, Hazreti Peygamber Ebu Süfyan'ın kızını alıyor. Bu açıyla Ümeyye oğullarıyla da bir akrabalık kurmuş oluyor. Hazreti Peygamber Efendimizle böyle bir hısımlığı da var Muaviye'nin. Vahiy katipliği yaptığı noktasında rivayetler var ve sahabeden ashab içerisinde peygamberi görmüş, bizatihi onun devrinde yaşamış, bulunmuş ve Müslüman, iman etmiş bir kişi olarak görüyoruz. Ondan dolayı Hazreti Muaviye olarak ifade ediyoruz. Hazreti Muaviye Şam valisi, Hazreti Ali Medine'de halife. İlk etapta baktığınız zaman Hazreti Muaviye'nin halifelik makamıyla alakalı bir talebi yok. Yani ben halife olayım sen git diye bir talebi yok. Hazreti Muaviye'nin talebi şu. Diyor ki ihtilalciler geldiler Medine'de Hazreti Osman'ı zulmen ve mağduren Hazreti Osman'ı şehit ettiler ve bunun intikamının alınması lazım. İslam tarihi kaynaklarına baktığımız zaman şöyle bir şey karşımıza çıkıyor dostlar. Nedir o? Hazreti Ali halife olduğu sırada Medine içerisinde bulunan ve Hazreti Osman'ın şehit edilmesine katılan kişiler günlerce işte Hazreti Osman'ı biz şehit ettik, Hazreti Osman'ı biz şehit ettik, onu biz öldürdük diye Medine'de dolandıklarının tarih kaynaklarında rivayetleri mevcut. Yani demek oluyor ki bunlardan bir intikam alınması gerekiyor. Ortada bir grup var. Hazreti Ali de diyor ki yani ortalık bir kargaşa içerisinde bir karışıklık var. Bu karışıklık dursun, biraz bekleyelim ve karışıklık durduktan sonra bunu tek tek tespit edelim ve cezalarını öyle verelim. Bu tarz bir fikir ayrılığı noktasında hem Cemel'de hem de Siffin'de iki sahabe ordusu, iki ashab ordusu olarak ifade edebileceğimiz topluluk birbiriyle harp ediyor. Hem günümüzde Türkiye'de ders kitaplarında da yanlış anlatılan savaşlardan bir tanesi Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında yapılan Siffin Savaşı ve hakem olayı. Şimdi klasik anlatı nedir? Şudur: İşte Siffin'de iki ordu karşı karşıya gelmiştir. Hazreti Muaviye yenileceğini anlayınca Amr bin As'ın tavsiyesiyle Kur'an-ı Kerim sayfalarını mızrakların ucuna kaldırarak işte Aramızda Kur'an hakem olsun denildiği kaynak, yani günümüzdeki tarih kitaplarında, okullarda anlatılan ders kitaplarında vesaire İslam tarihiyle alakalı yazılan kitaplarda bunu görmek mümkün. Ama bunu İslam tarihinin bizatihi kaynaklarına baktığınız zaman Mesudi'ye, İbn-i Esir'e, İbn Kesir'e, işte Yakubi'ye, İbn-i Tıktala'ya gibi eserlere baktığınız zaman vesaire, işte mesela İbn Asakir'in Tarihi Medinetül Dimaşk'ına, bu tarz eserlere, İmam Zehebi'nin eserlerine baktığınız zaman olayında hiç bu şekilde olmadığını görüyorsunuz. Neden? Çünkü kaynakların ifade ettiği şey şu. Diyor ki kaynaklar, Hazreti Muaviye ordunun içerisinde haberciler gönderdi, musafları getirin dedi. Yani musaf denilen nedir? Böyle iki kapak arasına toplanmış Kur'an-ı Kerim'e musaf olarak ifade ediyoruz. Dedi ki musafları getirin, musafları toplayın. Çünkü düşünün, bir savaş alanındasınız, çok geniş bir alan ve bu alanın tek bir yerinden beyaz bayrak kaldırsanız her taraftan gözükemeyebilir. Ve Hazreti Muaviye musafları istiyor. Musaflar geliyor. Musafları yani sayfalarını yırtmadan yekpare bir halde mızrakların ucunda havaya kaldırıyorlar ve diyorlar ki aramızda işte Hâzâ kitabullah, bu Allah'ın kitabıdır. Aramızda bu hakem olsun. Hazreti Ali'nin ordusundakiler de bunu görüyorlar ve diyorlar ki aramızda Allah'ın kitabı hakem olsun ve biz buna göre hükmedelim, anlaşalım, sorunumuzu çözelim. Yani görüyor musunuz arkadaşlar şimdi klasik anlatıda ne? Kur'an-ı Kerim sayfaları kaldırıldı mızrakların ucuna. Neden? Çünkü burada bir kötüleme var. Yani Mesudi'de bile bu şekilde geçmiyor. Mesudi'nin Şii tandanslı bir tarihçi olduğunu bilmemize nazaran Mesudi bunu bu şekilde bile anlatmıyor. Yani Kur'an-ı Kerim sayfalarını yırttılar, havaya kaldırdılar, Kur'an'a tahkir edici bir şekilde. Yani bu kaynaklarda geçmiyor. Bu belki birazcık daha Şiilerin Emevi hanedanını ve Emevi topluluğunu kötülemek amacıyla ortaya attığı bir görüş olarak düşünülebilir ki ta günümüzdeki ders kitaplarına kadar da girmiş bir hadisedir. Yanlış hatırlamıyorsam ben İmam Hatip'te okurken de bu minvalde okumuştum. Yani İslam tarihiyle alakalı yapmış olduğumuz dersler, ders kitaplarındaki okumalarda. Bilmiyorum, belki şu anda ders kitaplarında değişmiş olabilir ama aşağı yukarı anlatı bu şekildeydi. Ama dönüp İslam tarihinin ana kaynaklarına baktığınız zaman İbnül Esir'dir, İbn Kesir'dir, Zehebi'dir, İbn Asakir'dir gibi eserlere baktığınız zaman hiç de bunun bu şekilde olmadığını görüyorsunuz. Ki burada şöyle bir nokta da var, bu da önemli. Şimdi ben bir tarihçi kişiliğe sahibim. Ondan dolayı İslam tarihini yazarken de belki tarih metodolojisi çerçevesinde düşünerek yazıyorum. Tarih metodolojisi nedir? Alırsınız kronikleri, kronikleri karşılaştırırsınız, bakarsınız. Hepsinin ittifak ettiği bir görüş varsa onu alıp kullanabilirsiniz. Yani tarihçiler genel manada bunu yapar. Ama biz İslam tarihine baktığımız zaman İslam tarih yazıcılarının aynı zamanda bir hadisçi, muhaddis olduklarını da görüyoruz. Ondan dolayı hadis usulünü de bilerek, cerh ve tadil ilmini de bilerek bu kaynaklardaki gelen rivayetlere baktığımız zaman o zaman daha iyi anlaşılıyor. Mesela İbn Esir bir rivayet alıyor. Nereden aldın diyor. Taberi'den aldığını söylüyor İbn Esir. Ama İbn Esir'de o rivayetin bir senedi yok. Yani o şundan, o şundan, o şundan aldı, ben de ondan aldım diye bir rivayet senedi yok. Ama Taberi'ye gittiğiniz zaman o rivayet senedi var. Ve Emevilerle alakalı gelen bu tarz rivayetlerin Taberi üzerinden geldiğini görüyorsunuz. Ve Taberi'den gelen bu Rivayetlerin ravileri içerisinde de Ebu Mihnef adında bir adamın olduğunu görüyorsunuz. İşte İmam Zehebi'nin Mizanul İtidal diye cerh ve tadil üzerine yazmış olduğu bir kitap var ki Siyer-i Alâm-ı Nübelası'nda da aynı şekilde Ebu Mihnef'le alakalı bir başlık açıyor ve bu adamın yalancı olduğunu söylüyor ve bunun güvenilmez olduğunu ve bunun rivayetlerinin alınmayacağını ifade ediyor. İşte biz İslam tarihini yazarken bunları da dikkate alarak, yani tarih usulünü ve hadis usulünü birbiriyle meczederek baktığımız zaman o zaman sıhhatli tarihi yorumları ortaya çıkartabiliriz. Ondan dolayı bu Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki meseleyi iyi bir şekilde incelememiz lazım. Yani neymiş? Kur'an-ı Kerim sayfaları kaldırılmamış, musaf yekpare halde kaldırılmış ve Kur'an-ı Kerim'in hakemliğine başvurulmuş. Kur'an-ı Kerim'in hakemliğine başvuruyor ve iki tarafta bir hakem tayin ediyor. Şimdi hakem olayına geçiyoruz. Sıffin Savaşı'ndan sonra hakem olayına geçiyoruz. İki tarafta bir hakem tayin ediyor. Arap'ın dahisi olarak, Arap'ın en zekisi olarak ifade edilenlerden birisi de Amr bin As'tır. O Hazreti Muaviye'nin şeyi olarak, hakemi olarak katılıyor ve Hazreti Ali'nin hakemi olarak katılan da Ebu Musa el-Eş'ari. Bunu bazı kaynaklarda işte Amr bin As'a karşı çok zayıftı, çok böyle girişken birisi gibi değil, böyle biraz tenkit eder tavırda görürsünüz ama Ebu Musa el-Eş'ari de ciddi bir diplomat, iyi bir asker, iyi siyaset bilen bir kişidir. Yani o bazı kaynakların anlattığı gibi, daha çok Şii kaynakların kötülediği gibi böyle zayıf, aciz bir adam değil. Gerçekten Amr bin As'la kafa kafaya gelip meseleleri tartışabilecek çapta bir adam olduğunu biz tarih kayıtlarından anlıyoruz. Ebu Musa el-Eş'ari Hazreti Ali'nin hakemi ve Amr bin As da Hazreti Muaviye'nin hakemi ve bu iki hakem toplanıyorlar ve aralarında bazı meseleleri konuşuyorlar. Diyorlar ki işte orta yolu bulacaklar. Diyorlar ki yazıyorlar. Hazreti Osman işte cebren öldürülmüştür, mazlumen öldürülmüştür. Kani misin, kani misin? Evet kaniyim, bunu yazıyorlar. Belirli esasları bu şekilde yazıyorlar. Ve iki tarafta kendi hakem olduğu kişiyi azlediyor sonuç itibariyle. Bu meseleye baktığınız zaman yani siyasi anlamda hiçbir sıkıntı yok. Yani şöyle anlatıyorlar. Ebu Musa el-Eş'ari Hazreti Ali'ye azletti. Amr bin As kurnazlık yaptı. İşte ben Muaviye'yi azletmiyorum falan dediği şeklinde yapıyorlar ama bu tarz rivayetler de sıhhatli ve sahih rivayetler olarak kabul edilmiyor maalesef. Bizim genel kaynaklara baktığımız zaman İbnül Esir'den İbn Kesir'e kadar, Zehebi'ye kadar birçok kaynağa baktığınız zaman bu tarz bilgilerin olmadığını görüyorsunuz. Bu birazcık daha sonraki dönemlerde Şiiler tarafından uydurulan ve Emevileri kötüleme propagandası aracılığıyla uydurulan hadiseler olduğunu biz anlıyoruz. Şimdi baktığınız zaman bu bir siyasi tarih olarak gelişiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu tarihte olabilir, sahabe arasında ihtilaf edebilir, savaşabilir. Ama bu olaylar üzerine işte başlayan şey şu. O görüşler başlıyor. Hangi görüş başlıyor? İşte burada bir Ali Şiası ortaya çıkıyor. Hazreti Ali'nin taraftarları. İşte bir Muaviye Şiası ortaya çıkıyor. Muaviye'nin taraftarları. İşte Osman Şiası var. Hazreti Osman'a taraftar olanlar var. Ve bunlardan ayrı olarak hariciler var. Ne diyorlar hariciler? İkiniz de diyorlar Allah'ın indirdikleri dışında hakem tayin ettiniz. Yani insanları hakem tayin ettiniz. Kur'an-ı Kerim'i hakem tayin etmediniz. Ondan dolayı siz kafirsiniz diyor ve iki tarafı da tekfir ederek bir ayrışma söz konusu oluyor. İşte el menziletü beynel menzileteyn, işte iki menzil arasında bir yerdir vesaire. Daha sonraki dönemlerde bu tarz görüşler de ortaya çıkacak. Şimdi buraya kadar çizmiş olduğumuz tarihi süreç İslam düşünce tarihinin önemli noktalarından birisini teşkil ediyor arkadaşlar. O da şudur. Daha sonra ortaya çıkan bu Ebu Zehra'nın üçe ayırmış olduğu mezhepler, işte siyasi mezhepler, İtikadi mezhepler ve ameli mezhepler olarak üçe ayırıyor. Buradaki siyasi mezhepler işte bu dönemde ortaya çıkıyor. Şiiler ve hariciler bu dönemde ortaya çıkıyor. Akabinde itikadi mezheplerde bu olayların sonrasında onlar da ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü bu meseleler üzerine bir itikadi sorun oluşuyor. O sorun nedir? Hariciler çıkıyor, sen kafirsin, sen kafirsin. Ya bunlar kafir oldu mu olmadı mı? Ya bu çok büyük bir iddia. Sen ne yapıyorsun? Hazreti Ali ve taraftarlarını kafir ilan ediyorsun. Hazreti Muaviye ve taraftarlarını kafir ilan ediyorsun. Kendini aradan sıyırıyorsun. Tek Müslüman kendin olduğunu söylüyorsun. Yani tekfirci bir zihniyet içerisindesin. İşte bu olaylar üzerine daha sonraki dönemlerde Mutezilerin oluştuğunu, Mürciye'nin oluştuğunu ve bu olaylar üzerine çeşitli görüşler bina ettiklerini ve bu olayları tartıştıklarını göreceğiz. Yani ondan dolayı şunu unutmamak lazım. Bu İslam düşüncesi dediğimiz, yani İslam tefekkürünün ortaya çıktığı, düşüncesinin ortaya çıktığı bu kelami ekoller, işte hariciliktir, işte Muteziledir, Mürciyedir, Müşebbihedir, Mücessimedir, bu tarz olayların hepsi olayın sonrasında ortaya çıktığını unutmamak lazım ve bu tarihi süreci iyi bir şekilde analiz ederek bu mezheplerin de bu süreç içerisinde nasıl ortaya çıktıklarını bu şekilde inceleyeceğiz. Şimdi ne oldu? Cemel Savaşı oldu, Sıffin Savaşı oldu, Hakem olayı oldu ve çeşitli ayrışmalar ortaya çıktı. Ama bu burada kaldı mı? Kalmadı. Ne yaptılar? Sonra üç tane suikastçı çıkarttılar. Birisi Amr bin As'ı öldürmek için, birisi Hazreti Muaviye'yi öldürmek için, diğeri de Hazreti Ali'yi öldürmek için üç tane suikastçı yola çıktı. Bu suikastçilerden Hazreti Ali'ye giden yaptığı işe muvaffak oldu ve Hazreti Ali'yi şehit etti. Hazreti Ali şehit olduktan sonra artık İslam dünyasında daha farklı bir döneme doğru evrildiğini görmeye başlıyoruz. Hazreti Ali'nin şehadetinin akabinde Hazreti Hasan Efendimizin altı aylık bir halifelik süreci var. Hazreti Hasan da bu hilafeti ve ümmetin böyle bir tefrikaya düştüğünü gördüğü zaman ne yapıyor? Hazreti Muaviye ile bir toplantı gerçekleştiriyor ve onunla belirli konularda anlaşıyor. Diyor ki sen diyor hayatta olduğun sürece diyor kayda hayat şartı diyor hilafet sende kalsın. Hilafeti Hazreti Muaviye'ye devrediyor. Ve bunun karşılığında Hazreti Muaviye de belirli bölgelerin vergilerini Hazreti Hasan'a bağışlıyor. Yani onu maaşa bağlıyor. Beytülmal'dan ona pay veriyor. Ve bu şekilde Hazreti Hasan'ın altı aylık hilafeti ve hilafeti Hazreti Muaviye'ye devretmesi sürecini İslam tarihi kaynakları Ammul Cema'a, işte barış yılı, birlik yılı olarak addediyorlar. Neden? Çünkü o İslam dünyasında bir tarafta Hazreti Ali, bir tarafta Hazreti Muaviye, iki kutuplu. Çünkü devlet de bu açıdan baktığınız zaman iki tarafa ayrılıyor. İşte Küfe tarafında Hazreti Ali, bu tarafta Şam tarafında Hazreti Muaviye. Yani İslam coğrafyası iki parçaya bölünmüş. İki öncü kişinin önderliğinde arkalarına toplanan taraftarlar birbirleriyle mücadeleye giriyorlar. Ve bu mücadele Hazreti Hasan'ın hilafeti Hazreti Muaviye'ye devretmesiyle son buluyor ve İslam tarihi kaynakları ve o dönemdeki yaşayanlar bunu bir barış yılı olarak addediyorlar. Bu barış yılı da Hazreti Muaviye'nin vefatına değin sürüyor. Çünkü o kayda hayat şartıyla halife olması anlaşıldı ki Hazreti Hasan Hazreti Muaviye'den önce vefat etti. Hazreti Hasan'ın Hazreti Muaviye tarafından suikastle veyahut zehirlenerek öldürüyle alakalı tarihi rivayetlerde uydurma olduğunu biz biliyoruz. Bunlara çok da itibar etmemek lazım. Ve Hazreti Muaviye'nin vefatından sonra vefatına yakın dönem içerisinde oğlu Yezid'i veliaht Tayin etme meselesi var. Şimdi baktığınız zaman İslam tarihindeki hilafet nasıl geçiyordu? İşte Beni Saide Sakifesi'nde toplanmışlardı. Hazreti Ebu Bekir'e ümmet biat etmişti. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir'in işaret göstermesiyle Hazreti Ömer halife olmuştu. Hazreti Ömer'in bir meclis toplamasıyla o meclisteki insanlar bir halife seçmişlerdi ve darbecilerin darbesi sonucu Hazreti Ali hilafete gelmişti ve Hazreti Hasan da hilafeti Hazreti Muaviye'ye devretmişti. Farklı versiyonlarda, yani babadan oğula geçen bir şekilde değil de ümmetin birliği, ittifakıyla bir halife seçimi söz konusuydu. Ama Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid'i halife tayin etmesi ve Yezid'in de çok da o dönem içerisinde makbul görülmemesi ve Hazreti Muaviye'nin Yezid'i makbul göstermek için işte İstanbul'un fethine göndermiş olduğu ordunun başına Yezid'i geçirmesi, işte haç emini tayin etmesi, haçtan sorumlu kişi tayin etmesi vesaire Yezid'in ön plana çıkması noktasında önemli adımlar olarak görüyoruz. Yezid'in kendinden sonra veliaht tayin etmesini bugün bazı modern İslam tarihi yazarları işte hilafeti saltanata çevirdiler noktasında tenkit ediyorlar ama biz buna birazcık daha farklı açıdan bakıyoruz. Mesela İbn Haldun'un veyahut İbn Hallikan'ın baktığı, daha sonraki yüzyıllarda yaşıyor malumunuz olduğu üzere iki tarihçi de, ki İbn Haldun çok ciddi bir tarihçidir. El-İber diye meşhur bir eseri vardır. İbn Hallikan'ın Vefayatul Ayan diye çok ciddi bir biyografik İslam tarihi kaynağı vardır. Bunlar meseleyi birazcık daha farklı ele alıyorlar. Hazreti Muaviye'nin Yezid'i veliaht tayin etmesi şu açıdan İslam dünyasında önemli bir adım oluyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. İslam tarihinde oraya gelen süreç içerisindeki aşağı yukarı otuz yıllık süreç içerisinde hep bir ihtilaflar söz konusu olarak bir halife seçimi olmuş. Yani hepsi farklı yolda olmuş ama bu dönemde İslam dünyası küçük. Emeviler döneminde başlayan fütuhat, İslam dünyasının genişlemesi. Yani Emevilerin yıkıldığı dönemde o Muaviye'den sonraki doksan küsür yıllık doksan yıl sonra Abbasilere geldiği süreç içerisinde baktığınız zaman İslam coğrafyası bir tarafta Fransa sınırında, bir tarafta Horasan'da böyle büyük bir coğrafyaya hakimsiniz ve bir halife vefat ettikten sonra insanlar arasında kim halife olacak diye bir tartışma, bir, bir kargaşanın çıktığını görüyorsunuz. Böyle bir kargaşanın çıkıp Müslüman coğrafyasının tefrikaya düşüp bir tarafta Bizans'a karşı, diğer tarafta başka topluluklara karşı güçsüz ve aciz duruma düşmesindense hilafetin saltanat şeklinde babadan oğula geçmesi ve A halifesinden sonra B halifesinin belli olması, yani Muaviye'den sonra Yezid, Yezid'den sonra şu, şundan sonra bu, bundan sonra şu şeklinde, işte Mervan, Mervan'dan sonra bu şeklinde halifenin belli olması İslam tarihinde bir sistemin oturması anlamına geliyor. Yani bunu çok da fazla tenkit etmemek ve bu meseleyi anlamak lazım. Dönemin konjonktüründe düşünmeniz lazım. Yani bakıyorsunuz bu yıl kaç? yedi yüzlü yıllar, sekiz yüzlü yıllar. Bakın Avrupa'ya, bakın diğer topluluklara, hepsinde babadan oğula geçen bir saltanat sisteminin olduğunu görüyorsunuz. Yani bu çağın gereksimi olan bir yönetim anlayışı. Ve Emeviler de bunu benimsemek mecburiyetinde kalıyorlar. Ve Hazreti Muaviye vefat ettikten sonra oğlu Yezid başa geçiyor. İşte Yezid başa geçtiği zaman Ehl-i Beyt tarafından Hazreti Hasan vefat etmiş, Hazreti Hüseyin Ehl-i Beyt'in lideri ve buna çok da sıcak bakmıyor. O sırada Medine'de olması lazım. Muaviye'nin vefat ettiği zaman Medine'de ve Medine valisine Yezid'in başa geçtiği haberi geliyor ve Medine valisi Medine toplumundan biat alacak. Mekke valisi Mekke'dekilerden biat alacak. Burada Hazreti Hüseyin'in Yezid'in hilafetine karşı bir tavır sergilediğini ve buna karşı bir mücadeleye atıldığını görüyoruz ki bunu daha sonra Kerbela ile alakalı çekeceğimiz videoda daha teferruatlı bir şekilde kaynaklar üzerinden giderek meseleyi daha derinlemesine inceleyeceğiz. Burada birazcık daha kısa geçiyorum. Karşı geliyor ve en nihayetinde Kerbela'da bir savaş vücuda geliyor ve bu savaşta Ehli Beyt'in güneşi, Hazreti Peygamber'in göz bebeklerinden bir tanesi olan Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit ediliyor. Ve bu hadise de İslam dünyasında önemli bir nokta oluyor ki Ehli Beyt'in arkasında duran işte Kufeliler veyahut İranlılar da olarak ifade edebileceğimiz Farslılar onların arkasında duruyor ve bir polit grubun da öncüleri olmaya başlıyorlar. Yani Şiiler, yani Ehli Beyt'in düşüncesini savunan bir Şii grubunda o dönemde tam manasıyla oturduğunu ve teşekkül ettiğini görüyoruz. Çünkü İslam tarihini derinden etkileyen, daha sonraki dönemde gelen İslam alimlerinin bu meseleyi anlatırken bile tereddüt ettikleri ve gözyaşlarına boğularak anlatılan bir mesele. Çünkü peygamberin göz bebeği işte Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Hasan Efendimiz ki onları işte Medine'deyken omuzunda gezdirdiği, namaz kılarken üstüne çıkan kişiler onlar. Yani bizatihi peygamberin torunları ve göz bebekleri ve bunların da şehit edilmesi İslam tarihi içerisinde çok acı bir hadise olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu siyasi hadiseler Hazreti Osman devrinden başlayıp, yani Hazreti Osman'ın ikinci yarısından başlayıp Kerbela'ya kadar gelen süreç içerisindeki siyasi hadiseler arkadaşlar o düşünsel ekolleri büyük ölçüde etkiliyor. İnşallah bundan sonraki bir diğer videomuzda tam manasıyla o düşünsel ekollerin üzerinden giderek onların ne anlatmak istediğini, ifade ettikleri veyahut nasıl ortaya çıktıklarını daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Videolarımızın devamını gelmesi için videomuzu beğenip paylaşmayı, yorumlar kısmında sorularınızı, görüşlerinizi de yazmayı unutmayın ki yazdığınız yorumlarınızı ve görüşlerinizi biz burada teker teker okuyoruz. Daha sonraki videolarımızda inşallah onları da cevaplandırırız. Yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip edin, abone olun ve beğenmenizi istirham ediyorum. Bu arkadaşlarımın alt köşeye bırakacağı telefon numarasından sponsor olmak isteyen kardeşlerimiz olabilir. Onların da sponsorluğunu bekliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaki lamba herhalde sönüp sönüp yanıyordu. Bu tarz eksiklikleri gidermemiz ve kanallarımızı iyi bir şekilde büyütmemiz için sizlerin de desteğine ihtiyacımız var dostlar. Hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'ın hayrı ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Selamun Aleyküm.